İsmim Mert Emiroğlu, M R T Maden A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Tabii aileden madenciyiz. seksen sekiz yılına dayanıyor ocakçılığımız ve şu anda da halen maden ocakçılığı yapmaktayız. Konya'dayız. Konya'da ciddi bir konuşlanma içindeyiz. Madencilikte, ocakçılıkta, hatta hayatımızın her yerinde makinalarımız olmazsa olmazlarımız. Teknoloji, inovasyon, sürdürülebilirlik, çevre duyarlılığı, bunlar da madencilikte her zaman olmazsa olmazlarımız. Biz aslında hep bu vizyonla çalışmaya çalışıyoruz. Hep bu vizyonla makine alımlarımızı da yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki performans, yakıt, birçok şey çok önemli. Aslında Volvo da bu açıdan her zaman çok yanımızda ve bu saydığım bütün maddeleri temsil eden bir şirket konumunda. Dolayısıyla da çok yakın çalıştığımız bir partnerimiz. Bizim için önemli olan işin hızı ve işin akması. Büyük makineler bu akışı çok hızlandıran makineler. Ocağımızda bir mermeri kestiğimiz ve devirdiğimiz anda o mermeri en hızlı ve en hassas şekilde çekip üretim alanından uzaklaştırmamız lazım ki arkadaki işler aynı hızda devam edebilsin. Dolayısıyla biz bu aynı vizyonu, aynı hızı şu anda M R T'nin ocaklarında Volvo makinalarıyla sürdürerek aslında hem üretimimize kalite hem de hız katıyoruz. Şu anda ocağımızda aktif çalışan dört adet eskavatörümüz ve dört adet loaderimiz bulunmakta. Volvo marka iki yüz yirmilerimiz, dört yüz seksenlerimiz, üç yüz elli ve yedi yüz elli olmak üzere sekiz adet makinamız bulunmakta. Volvo Ascendum performansını çok arttırdı. Yakıt, fayda maliyet alanında çok ciddi atılımlar yaptı. Patentli teknolojileriyle, B O M sistemleriyle zaten her zaman fark yarattı ve dolayısıyla hep tercihimiz oldu. Dar alanlardaki manevra kabiliyetiyle her zaman ön plana çıktı ve bizler için, ocakçılar için aslında olmazsa olmazımız makinalarımızın yatmaması. Makinalarımız sürekli çalışmak durumunda. Minimum arızayla ve arızanın çok hızlı çözülmesiyle çalışmak durumunda. Dolayısıyla Volvo'da bunları en az yaşadığımızı düşünüyoruz. Yedek parçasıyla, hızlı iletişimiyle, çok hızlı bir şekilde ocağımızda olmasıyla ve makinamızı minimum ölçüde yatıran ve sürekli çalışmasını sağlayan Ascendum bu konuda bizim her zaman yanımızda ve olmazsa olmazımız.